Dünyanın en güneyine, Antarktika'ya hoş geldiniz. Burası soğuk ve sessiz bir güzellik sunan, aynı zamanda gizemlerle dolu bir kıta. Haritalarda bembeyaz bir leke olarak gördüğünüz bu kıta aslında devasa bir sır perdesi. Yüzyıllardır keşfedilmeyi bekleyen bir dünya. Kilometrelerce kalınlıktaki buzun altında ne saklandığını kimse tam olarak bilmiyor. Belki de bu buz tabakaları geçmişin sırlarını saklıyor. Bize anlatılan hikaye basit: bilim insanları, penguenler, buzullar. Ancak bu hikayenin arkasında daha derin bir gerçek olabilir. Ama ya gerçek bundan fazlasıysa? Ya bu sisli manzara daha büyük bir sırrı gizliyorsa? Antarktika, gezegenin en büyük tatlı su rezervine ve en şiddetli rüzgarlarına sahip. Bu doğa harikası aynı zamanda bir güç merkezi. Erişim neredeyse imkansız. Özel izinler, askeri eskortlar, sıkı denetimler. Neden? Bu kadar korunan bir yerin ardında ne yatıyor? Sadece birkaç penguen için mi, yoksa insanlığın bilmemesi gereken bir şeyler mi var? Belki de bu, insanlığın en büyük sırlarından biri. Bu kıta, milyonlarca yıldır el değmemiş bir zaman kapsülü. Geçmişin izlerini taşıyan bir hazine. Belki de birileri bu sığınağı çoktan keşfetti ve kendine sakladı. Kim bilir, belki de bu sırlar tarihin akışını değiştirebilir. Buzun altındaki dünya, yüzeyden çok daha hareketli ve kalabalık olabilir mi? Belki de burada yeni bir yaşam formu keşfedilmeyi bekliyor. Komplo teorisi diyebilirsiniz ama tarihteki en büyük gerçekler önce çılgınca bulunmuştu. Belki de bu yeni bir keşfin başlangıcı. Nazi keşiflerinden kaybolan araştırmacılara, buzun altındaki piramitlere kadar her taşı kaldıracağız. Her ipucu bizi daha derin bir gerçeğe götürebilir. Antarktika sadece bir kıta değil, bir gizem, belki de büyük bir yalan. Bu kıta keşfedilmeyi bekleyen bir sırlar dünyası. Hazırsanız o buzdan perdeyi aralamaya başlayalım. Bu yolculuk sizi bilinmeyen bir dünyaya götürecek. Ama uyarayım, duyacaklarınız sizi rahat uykunuzdan edebilir. Bu sıradan bir keşif değil, bu bilinmeyene bir yolculuk. 1938. Dünya büyük bir fırtınanın eşiğinde. Avrupa'da gerilim tırmanırken Nazi Almanyası gözünü dünyanın en uzak ve bilinmez köşesine, Antarktika'ya dikti. Resmi açıklamalara göre amaç balina yağı elde etmekti. Savaş makineleri için hayati bir kaynak. Ancak perde arkasında çok daha büyük bir plan vardı. Asıl hedef Antarktika'nın bir bölümünü 3. Reich'a katmak, yeni bir Alman toprağı yaratmaktı. Naziler, buzsuz vadiler ve sıcak su gölleri keşfettiklerini iddia etti. Bu haber Berlin'de büyük bir heyecan ve umutla karşılandı.
Savaş patlak verince bu gizemli proje rafa kalkmış gibi göründü. Fakat söylentiler ve komplo teorileri hiç dinmedi. İddialara göre Naziler buzun altında devasa bir yeraltı şehri, efsanevi Üs 211'i inşa etti. Bu üs, yeni bir Nazi İmparatorluğu'nun temeli olacaktı. Savaşın son günlerinde kaybolan Alman U-botları Antarktika'ya kaçtıkları söylentilerini körükledi. Arjantin'e teslim olan U-bot mürettebatının sorgu kayıtları bu efsaneleri daha da güçlendirdi. Bazı subaylar Antarktika'da gizli üslerden bahsetti. Yeni Svabya sadece bir iddia mıydı yoksa gerçek bir Nazi kolonisi mi? Buzun altında hala Nazi kartallarının gölgesi dolaşıyor olabilir mi? Gerçekler savaş sonrası histeriyle mi karıştı yoksa anlatılmayan bir sır mı var? Belki de bazı sırlar hala kilitli arşivlerde saklanıyor. Antarktika'nın gölgesinde tarihin en karanlık ve soğuk fısıltıları hala yankılanıyor. Cevaplar ise buzun altında gizli. Savaş bitti ama Antarktika'nın gizemi derinleşti. ABD, Amiral Richard E. Byrd komutasında dev High Jump operasyonunu başlattı. Resmi açıklama, soğukta teçhizat testi. Gerçekten mi? Byrd, beklenenden erken döndü ve kutuplardan inanılmaz hızla uçan düşman unsurlardan bahsetti. Sonra Byrd'e ait olduğu iddia edilen gizli bir günlük ortaya çıktı. Günlükte yemyeşil bir vadiye iniş, disk şeklinde uçan araçlar ve Arianni adlı ileri bir medeniyetle karşılaşma anlatılıyor. Bu varlıklar, insanlığın nükleer silahlarla kendini yok etmesinden endişeliydi. Byrd, üssüne döndü ama anlattıkları hızla sansürlendi. Bilim kurgu gibi. Ama ya gerçekse? High Jump'ın asıl amacı neydi? Antarktika'nın altında insanlığın bilmediği bir medeniyet mi var? Nazilerin Antarktika ilgisi sadece toprak kazanma mıydı, yoksa mistik bir arayış mı? Üçüncü Reich, kadim Aryan efsanelerinin ve Vimana adlı uçan makinelerin peşindeydi. Antarktika'daki sıcak bölgeler kayıp yeraltı medeniyetlerinin kapısı olabilir miydi? Naziler bu teknolojinin izini sürerek Die Glocke yani Nazi Çanı projesini başlattı. Çan, zamanı ve mekanı bükebilen korkunç bir güce sahipti. Savaşın sonunda bu teknoloji ve bilim insanları ortadan kayboldu. Söylentilere göre Çan Antarktika'ya taşındı. Nazi teknolojisi, kadim bilgelik ve dünya dışı fenomenler Antarktika'nın buzlu topraklarında birleşiyor. Son yıllarda Antarktika'nın kalın buz tabakasının altında devasa ve gizemli yapılar olduğu iddia ediliyor.
Bilim insanları ve araştırmacılar bu iddiaların peşine düşerek bölgeye yeni keşifler düzenliyor. En dikkat çekeni ise Gize piramitlerine şaşırtıcı derecede benzeyen geometrik şekillerin varlığı. Bu yapılar sanki insan eliyle inşa edilmiş gibi simetrik ve düzenli görünüyor. Resmi açıklamalara göre bunlar sadece doğal kaya oluşumları. Ancak bu açıklamalar meraklı zihinleri tatmin etmiyor. Çünkü bu kadar simetrik ve düzgün yapılar gerçekten tamamen doğal olabilir mi? Yoksa burada bilinmeyen bir el mi devrede? Unutmayalım, Antarktika'nın bir zamanlar ılıman, hatta ormanlarla kaplı olduğu biliniyor. Fosil kalıntıları burada zengin bir yaşamın izlerini gösteriyor. Belki de bu topraklarda Atlantis efsanesinin kaynağı olan ileri bir uygarlık yaşamış olabilir. Kim bilir, buzun altında kayıp şehirler ve unutulmuş teknolojiler saklıdır. Bu piramitler sadece anıt değil, dev enerji santralleri olarak da kullanılmış olabilir mi? Belki de eski uygarlıklar enerjiyi yönlendirmek için bu yapıları inşa etti. Ley hatları ve kablosuz enerji teorileri bu yapıların etrafındaki gizemi daha da artırıyor. Bazı araştırmacılar bu piramitlerin dünya enerji ağının merkezinde olduğunu düşünüyor. Amiral Byrd'ın rapor ettiği manyetik anormallikler ve sıcak su gölleri bu enerjiyle bağlantılı olabilir. Antarktika'nın sırları bilim dünyasını hala şaşırtıyor. Peki, Antarktika Antlaşması'nın asıl amacı gerçekten sadece doğayı korumak mı? Yoksa burada saklanan büyük bir gücü gizli tutmak mı? Belki de buzun altındaki sır sadece geçmişin kalıntısı değil, insanlığın geleceğine açılan bir kapı, yeni bir çağın anahtarı olabilir. 1959'da imzalanan Antarktika Antlaşması kıtayı barışa ve bilime adadı. Askeri faaliyetler, nükleer testler ve bağımsız keşifler yasaklandı. Erişim son derece kısıtlı, turistik geziler bile denetim altında. Neden bu kadar çok yasak var? Sadece bilim için mi? Bazı araştırmacılara göre Antarktika Antlaşması bir örtbas paktı. High Jump ve diğer operasyonlar dünya güçlerini orada kontrol edemedikleri bir şeyle yüzleşti. Kıtayı kapatmak, gerçeği gizlemek için alınmış bir önlem olabilir. Bugün 50'den fazla ülke anlaşmaya taraf ama asıl söz sahibi ilk imzacılar. Antarktika, insanlığı korumak için mi yoksa insanlığı bir sırdan uzak tutmak için mi kapalı? Antarktika'nın doğası da sırlarla dolu. En ünlüsü kanlı şelale, demir açısından zengin, milyonlarca yıldır izole bir gölden gelen kırmızı su. Bu ekosistemde oksijensiz ortamda yaşayan mikroorganizmalar bulundu. Yaşam en zorlu koşullarda bile var olabiliyor. Peki, daha karmaşık yaşam formları gelişmiş olabilir mi?
Kıta aynı zamanda kaybolan araştırmacıların ve açıklanamayan ölümlerin de merkezi. Bazı vakalar basit kazalardan fazlası gibi görünüyor. Belki de bazıları görmemeleri gereken bir şeye tanık oldu. Antarktika sadece doğasıyla değil, sakladığı sırlarla da insanları yutuyor olabilir. Buzun altındaki dünya hala keşfedilmeyi bekliyor. Yolun sonuna geldik. Nazilerden Amiral Byrd'e, piramitlerden Antarktika Antlaşması'na kadar uzanan bir sırlar zinciri. Antarktika sadece penguenlerin değil, gezegenin en büyük gizemlerinin de merkezi. Belki de kıta sadece soğuk ve tehlikeli bir yer. Ama ya gerçekler anlatılandan çok daha derinse? Kadim bir medeniyet, sınırsız enerji kaynağı ya da bizden eski bir tür. Her biri dünya düzenini sarsacak güçte. Belki de sessizliğin sebebi budur. İnsanlık bu gerçekle yüzleşmeye hazır değil. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Antarktika'nın bembeyaz örtüsünün altında ne saklanıyor? Düşünün, araştırın, sorgulayın. Çünkü en büyük sırlar en göz önünde olan yerlerde saklıdır. Antarktika gibi.